قَالُوا ابْنُوا لَهُ بُنْيَانًا فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ. Onun için bir bina yapın da onu o binada ateşe atın dediler. فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا. Ona bir tuzak kurmak istediler. فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ. Biz de onların tuzaklarını boşa çıkardık. Onları alçak düşürdük. وَقَالَ اِنِّي ذَاهِبٌ اِلَى رَبِّ. İbrahim dedi ki ben Rabbime gideceğim. Seyehdin, o beni doğru yola iletecek. Rabbi hebli minas salihin. Rabbim bana iyilerden bir çocuk lütfet. Febeşşernahu bi gulamin halim. Ona halim bir erkek çocuk müjdeledik. Felemma belaga ma'ahu sa'ye. Çocuk onun yanında koşma çağına erişince kâle ya buneyye inni ara fil menami enni ezbahuke. İbrahim ona yavrum dedi, ben uykuda görüyorum ki ben seni kesiyorum. Fanzur maza tara. Düşün bak ne dersin. Kâle ya ebetif'al ma tu'mer. Çocuk babacığım sana emredileni yap dedi. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın.